Selamlar, Güneş ben. Bugün dedikodunun tarihçesinden bahsedeceğiz. Umarım keyifli bir video olur. En başından şunu söylemem gerekiyor ki benim size birazdan katacağım bilgilerle sizin bana katacağınız bilgiler eş seviyeli olmayacağı için, yani aslında aramızda bir atışma dönmeyeceği, yüzeysel bir şekilde sadece benden bir bilgi akışı olacağı için dedikodu yapmış sayılmayacağız. Teknik olarak bu dedikodu sayılmıyor. Fakat dedikodu en başta zaten dedikodu sayılması için de yapılmamıştı. Dedikodu temelde insanlar arasındaki temel etkileşimdi sadece. Üçüncü bir şahsa ihtiyaç yoktu. İki kişilik bilgi akışı dedikodunun zaten temel taşlarından bir tanesiydi. Dedikodu dediğimiz şey sadece iki insanın bir başkasını eleştirmesi veya bir insanın arkasından konuşmak değildi. Toplumu manipüle etmek için arka planda söylenecek yalanlar, ister istemez aslında tahttaki kişiyi düşürmek için söylenebilecek yalanlar, arka planda gerçek dışı olduğu iddia edilse dahi gerçekmiş gibi halka inandırılabilen faaliyetler bir anda dedikodu klasmanına zaten giriyordu. Dedikodu en başta bir tarih sayfasında yer alacak olsaydı sizce nasıl olurdu? İlk etkileşim insanlar arasındaki şey olan aslında temizlikti. Çok tuhaf bir şekilde insanlar birbirine öncesinde temizlik için aslında muhtaç olmuştu. Birbirlerinin sırtını temizlemek için en temelde ihtiyaç anlamında görülebilir en ilkel yöntem buydu etkileşime girmek için. Ve sonrasında insanlar birbirine ister istemez aslında tımar dedikleri faaliyeti gerçekleştirirken birden şunu farkına varıyorlar. Muhtaçlık seziyorlar. Fakat bu muhtaçlık sözel bir muhtaçlık değil. Öncesinde sadece fiziksel bir muhtaçlık. Ardından arka planda başka bir faaliyet devreye giriyor. Bu saatten sonra bir şeye ihtiyacın olduğu zaman bunu söylemen gerekiyor. Bunu söylediğin takdirde artık etkileşim alabileceğin bir kanal oluştu. Ve bu havuz sayesinde insanlar arasında bir bağlantı kurup bu komünikasyonda kendine bir yer edebiliyorsun. Bunda problem yok. Bunda artık hemfikiriz. Olduğumuz dünyada, aile içinde, çevremizde kendimize ait belli başlı yerlerimiz var. Fakat bu yerler bize gerçekten de hak ettiğimiz kadar değer verip vermediği konusunda emin olamıyoruz. İnsanlar arkamızdan konuşuyor mu, konuşmuyor mu? Herkese yeterince güvenebilir miyim, güvenemez miyim? İşte bugün konuşmak istediğim temeldeki dedikodu kuramı, yani bunu tabii de kuram çatısı altına almak biraz garip oluyor ama bunu bir kuramlaştıracak olsaydık ve dedikoduyu arka planlarına bakacak olsaydık her dedikodunun tamamen karla çıkılabilir bir savaş olmadığını görürdük. En başında size söylediğim şey zaten her şeyi açıklar nitelikte. Sizin bana vereceğiniz bir bilgi olmamasına rağmen ben size yoğun bir bilgi aşılayacağım. Ve bu bilgi bir noktadan sonra bir takastan çok tek taraflı bir çıkar olmaya başlayacak. İşte bu dedikodunun temel taşı olan etkileşimi aslında körelten bir şey. Yani sizin herhangi bir şekilde yorum yazıp yazmamanız dedikoduyu başlatacak olan bir diğer etmen olacak. Öbür türlü sadece bir kanaldan aslında su işleyecek. Bunu bana benziyor. Şimdi arka planda dedikodudan bahsedecek olursak bir dedikodu bir insanı öldürebilir mi? Öncesinde bunu sormamız gerekiyor. Marie Antoinette, belki duydunuz. Marie diye de geçiyor kaynaklarda. Ben Mary diyeceğim. Çok bir şey yapmaya gerek yok. Marie Antoinette diyelim.
Mary, Mary <laughs> çok fark etmez. Bu kadın ölümle aslında yüz yüze geldiğinde pek de haberi yoktu ölüme gideceğinden. Öncesinde sadece bir kraliçeydi ve tahtında oturuyordu. Arka planda halk onu sevmemesi için bir nedene ihtiyaç duyacaktı ki ölüme sürgün edeceklerdi bu kadını. Onu giyotine kadar götürecek bir yol gerekiyordu. Çünkü halk birazcık köpürmeye muhtaç bir hale bürünmüştü. Halk isyan çıkartmak için küçük bir hayvanın ölümünü bile aslında bahane edebilirdi kendine ama daha farklı bir şey döndü. Kraliyet arasında bir senaryo devreye girdi. Bu senaryoya göre Marie halk için şunu söylüyor. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Bu lafın ardından halk köpürüyor. Halk o kadar sinirleniyor ki isyan başlıyor. Ve bu halk o kadar sinirleniyor ki ya imparatorluk çökecek ya kraliyet halkındaki herkes tehdit altına girecek. Tüm aslında diktatörlük, o yüksek düzeydeki aslında kontrol kaybolacak ya da bir kadının canıyla mal olacak tüm bu olay. Ve o kadın ölüme gidiyor. Ama bunu söyleyen o kadın değildi. Halk arasında çıkan bir söylentinin başlangıcı gene kraliyetten çıkmıştı. Kraliyete sevilmeyen bir kadın aslında halk tarafından dolaylı anlamda öldürülmüştü. Ve fikir halk tarafından çıkmamış, sadece kraliyetin bir dedikodusuna yenik düşmüştü kadının ölümü. Bu buna benziyor. İşte dedikodu temelde neyle sonlanacağı belli olmayan bir manipülatif oyuna da dönüşebiliyor. Ve bu oyun ister istemez kişiler arasında bir provokasyona dönüşebiliyor. Bu provokasyon sadece bir tane provokatörün söyleyip de konuşmasının ardından halkı güdülemesiyle olmuyor. Bu arka planda dönen bir manipülasyonun örneği. Bu manipülasyon kişiler arasında çeşitlenebiliyor, değişebiliyor. İnsanlar arasındaki etkileşimden kaynaklı olarak iyi veya kötü huylu bir şekilde ilerleyebiliyor. Fakat dedikodunun her türlüsünün iyi olduğuna dair bir tez öne süreceğim. Şimdi öncelikle gereksiz bir bilgi bize zarar vermeyeceğini biliyorsak eğer, bu temelde bize zaten zarar veremeyeceği için kötü sınıfına giremez. Kötü değilse mantıken iyidir. O zaman gereksiz bir dedikodu kötü olamayacağına göre iyidir. Zamanımızı kaybettirebilir ama onun dışında bize zarar vermez. Bir kraliyet yönetiyor olsaydım veya halktan bazı insanların ölmesine gerektiğini düşünüyorum fakat onlara atabileceğim bir suç yok. Onları bir anda suçlamak için bir neden öne sürmem lazım. Bu neden öylesine şiddetli olmalı ki halktaki masum olarak gözüken insanları sırf benim canımı sıktığı için öldürmem halkın herhangi bir şekilde çıtını çıkartmamasına sebep bile olmayacak. Direkt ölüme sürüklemek istiyorum onları. Ne yapabilirim? Arka planda demin verdiğim dedikodu örneği aynı Marie'nin ölümünde olduğu gibi direkt olarak aslında onları suçlayacak bir yöntem gerektiriyor bana. Ve ben de düşündüm ne yapabilirim diye. Onları hastalıklı olarak ilan etmem pek mantıklı olmaz. Sonuçta zaman çevresindekiler de hastalıklı olurdu. Onları yalancılıkla suçlayamam. O zaman onları yalancılıkla suçlamam aslında bir bakıma herkesin yalancı olabileceğini halk arasındaki güvensizliği işaret ettiriyor. Ne yapabilirim? Başka ne yapabilirim? Onları öldürmek tek mi çözüm diye düşünmeye başlıyor o da beni. Çünkü onları öldürmek biraz problem, biraz problem ve sonra aklıma bir şey geliyor.
Onları işaretlersem halkın gözünde, halk onları direkt olarak aslında miplerse şu ortaya çıkıyor. Bu noktadan sonra benim sadece otoritem güçlenmeyecek. Halk arasında da bir güçlülük ortaya çıkacak. Çünkü artık ezilen halk ve bir de imparatorluk meydana gelecek. Ezilenleri peki nasıl işaretleyecektim? İşte burada bir tane kelimemiz vardı, onu unutmayalım. Scold's Bridle. Evet, şimdi hatırladım. Bu bir aşağılama maskesi. Bu aşağılama maskesi dedikoduyu özellikle aslında seven insanları ve benim de aslında imparatorluğumu çökertme ihtimali olan insanları, arkamdan iş çevirme ihtimali olan insanları direkt çökertmek istiyorsam kullanabileceğim bir maske. Scold's Bridle takıldığı andan itibaren insanın diline dikenli bir baskı uyguluyor. Gerçekten bir metalin dudaklarınıza baskı uyguladığını ve isteseniz de ağzınızı hareket ettiremeyeceğiniz bir kıvama sokuyor. Bu şekilde konuşmanız engelleniyor. Bu aynı aslında bir susturucu örneği, fakat bu susturucu o kadar güçlü bir sansür yasası aslında niteliğinde ki sizi direkt olarak aşağılamak isteyen herkesi susturuyor. Ayrıyeten kafasına bir şekilde aslında zil monteleniyor bu insanların ve onlar hareket ettikçe, halk arasında yürüdükçe miplenmeye devam ediyorlar. Aa bak, dalga geçen eleman geçiyor. Buna devam ediyor insanlar. O zil sesi geldikçe, kafalarında sallandıkça o Scold's Bridle'daki maskenin üstündeki zil o kadar net bir şekilde aslında insanlar arasında bir ayrım yaşatıyor ki ezilen taraf, halk, benim imparatorluğum, aradaki dağ gibi uçurum yüksek düzeyde aslında bir çatılı sistem meydana getiriyor. O kadar katlı bir sistem ki bu insanlar arasındaki ayrımı halkın da parçalayarak yapıyoruz ve bu çok daha güçlü ve aslında otorite kurmamı sağlıyor benim. Ve ardından yapılan propagandalar bir noktadan sonra halk arasında aslında yoğun bir çelişkiye ön ayak oluyor aslında. Bu ön ayak olma durumu o kadar garip ki halk arasında şu söylentiler başlanmaya başlıyor. Tamam, dedikodu yapanları bir şekilde susturduk ama garip bir şey var. Bazı bilginler var, bazı tuhaf davranan kadınlar var. Özellikle kadınlar üzerinde yapılıyor bu faaliyet. Çünkü kadınların temel gücü aslında söylemdir. Erkekler biraz daha fiziksel güce kaymışken kadınların temel gücü her zaman biraz daha yönetime, sözel kısma kaymıştır. Fakat kadınları susturmanın bir şekilde yöntemini buldu. Erkekleri de susturuyordu ama ağırlıklı olarak kadınlar takıyordu o maskeyi. Bir şey daha vardı kadınları susturmak isteyenler için. O da cadı avları. Artık bir noktadan sonra şüphelendikleri kadınları, aşırı düzeyde bilime, simyaya aslında özen gösteren kadınları, kafası kızıl olmak zorunda falan değil, büyücü olarak nitelendirdiği kadınları, herhangi bir şekilde şifa niyetinde yaptıkları karışımlardan aslında nem kapan insanların bir anda onları suçladığı bir düzleme gelmişti. Ve bu çok daha beterdi aslında. Bu direkt olarak onları ölüme götürecek olan cadı avlarını başlatmıştı. Ve cadı avları direkt olarak orta çağdan yakın çağa kadar aslında devam eden, ilk çağlarda bu görülebilecek bir şey değil. Cadı olarak nitelendirilebilecek insan yoktu. Farklılıklar vardı. Fakat farklılıkları direkt olarak insanlar örtbas etmek istemiyordu. Farklılıklar çünkü ilgi de çekebiliyordu ama Cadılara olan bakış çok daha farklıydı. Cadıyı öldürmek demek aslında halkı hem korumak hem de otoriteyi sağlamak anlamına geliyordu. Bu şu anda olduğumuz modern dünyadaki aslında basın yasasına çok benziyor. Konuşanı sustur aslında olduğun konumu ne kadar güçlü yapabileceğini gösteriyor. Ve insanları cahil bırakmaya devam ederek insanların aslında yeni bilgilerini tazelemesini önüne geçerek, insanların basına olan yakınlığını keserek, insanları direkt olarak sansürle tanıştırarak, kitapları yakarak aslında bunu biz eski taraflardaki kiliselerde de görüyorduk. O özellikle de Rönesans öncesi galiba o kilisenin adı neydi ya? Bir tane kilise vardı. Özellikle Fransa'daki evet, bir Katolik kilisesiydi, adını unuttum şimdi. Bu kiliselerde özellikle mesela kitaplar yakılıyor. Kitapların üzerine zehirler dökülüyor. Kullanmak isteyenler ölüyor. Hani o kadar aslında bilimden seni uzaklaştırmaya çalışıyorlar ki yakınını temas etmeye çalıştığın her türlü yeni kaynak sana direkt olarak ölümü getirsin diye uğraşıyorlar. Ve bu nedenden dolayı da aslında cahilleşmeye direkt olarak insanları itiyorlar. Ve dedikodudan devam edecek olursak bu neden bu kadar bir anda kaynaklandı? İşte dedikodu burada devreye giriyor. Tekrardan sen eğer bilime erişemiyorsan, sen bir kitabı alıp okuyamıyorsan bilgiyi tekrardan aç hale geliyorsun. Sonuçta tatmin olmadın. Nereden karşılayacaksın? Kulaktan kulağa bilgiler gelmeye başlıyor. Kulağına bir şeyler geliyor. Sen birilerine bir şeyler aktarıyorsun. Bu devam ediyor. Sürekli olarak aslında insanlar arasında tekrardan bir ağ kuruluyor. Bir iletişim ağı kuruluyor. Bu sosyal ağ o kadar güçleniyor ki, insanlar arasındaki bilgi akışı o kadar güçleniyor ki en sonunda işte o Rönesans'ı başlatan faaliyetler devreye giriyor. Halk ayaklanıyor, halk bilinçleniyor. Çevremizde olup bitenleri artık susturmanın anlamsız olduğu düşünülüyor. Fakat hala bazı insanlar, özellikle de o dönemdeki yoğun Katolik halk şunu düşünüyor. Biz dine yakın olmayı bir şekilde kendimize benimsettik. Eninde sonunda ölüm geldiğinde yerimizin cennet olmasını istiyoruz kafasıyla Tanrı'ya yakın olmayı bilimden uzak olmak olarak görüyorlardı. Ve bu da aslında Tanrı ile olan aralarındaki bağı koparacağını düşünüyordu. Oysa ki motiflenmiş olarak ve biz bir noktadan sonra da Matta, Yuhanna ve diğer o iki tane İncil'de olduğu gibi farklı anlamlarda da olsa aslında direkt olarak sizi bilime itmeye çalışan bazı sözler de var. Bilimden uzak tutmaya hiçbir yanı yok ama kilise o insanları bir noktada aslında birleştirmek, kontrol altında tutmak için, baskılamak için sansürü onlara dayatıyordu ve bu sansür öylesine güçlüydü ki eninde sonunda insanları aslında aforoz edileceğini kendine inandırtıyordu bu. Eninde sonunda işler geçti ve tarih bir noktadan sonra tekrardan tazelendi, tekerrür bile etti ama eninde sonunda halen din baskısıyla büyütülen toplumlar, aynı Türkiye'de olduğu gibi dine dayalı aslında bir yönlendirme sonucunda insanların kafasındaki şeyleri manipüle etmek, doğrudan doğruya fikirlerini kendi içsel yöntemleriyle sağlamaktan çok denileni yapmak üzerine kurulu olduğu için dedikodu şu anda arka planda en sönük katmanlardan bir tanesi. Ama şu anda ihtiyacımız olan şey artık sadece kulaktan kulağa gidecek bir dedikodu değil. Şu anda artık ihtiyacımız olan şey zihinden zihine gidecek bir dedikodu. Artık bir fikri taşımak için korkak olmanın bir anlamı yok. Artık cadı avları falan geride kaldı. Artık o maskeler geride kaldı. Şu anda konuşanlar aslında halen öldürülüyor. Şu anda konuşanlar hala suçlanıyor, hapislere atılıyor ama devam edilmesi gerekiyor bunun. Çünkü olması gereken şey burada sadece basın özgürlüğü falan değil. Dedikodunun tarihçesi bir kenara dursun. İnsanların konuşmaya devam etmesi gerekiyor. İletişimi öldüren şey burada susmak falan değil. Zihnin durması. Sonuçta sen düşünerek de adımlar atabilirsin. İlla bir iki insan şart değil konuşmak için. Zihninde de bu iletişimi devam ettirebilirsin. En başında bir şey söyledim. İçsel dedikodu dedim. Kişisel anlamda yapılan. Ve bunu devam ettirmen gerekiyor. Eğer susturuluyorsan kendi içinde konuşmaya devam et. Bir gün illaki patlayacak o ağızdan çıkacak sesler ve bu devam edecek. Basın özgürlüğünün şu anda olmayışı senin konuşamayacağın anlamına gelmiyor. Senin nerede ne zaman konuşacağını bilip bilmemen asıl mesele ve yeri geldiği zaman insanlar birleştiği takdirde dedikodu denilen şey bir anda yüksek bir aslında devrim meydana getirecek. Otoritenin sarsılması demek sadece insanların güç kazandığı anlamına gelmiyor. Otoritenin de fikirlerinin kendisiyle aslında çakıştığı anlamına geliyor. Sonuç olarak şunu artık biliyoruz. Dedikodu denilen şey sözel anlamda çıkabilecek en güçlü provokatif silah ve bunu öylesine güzel kullanırsanız şu zamana kadar tüm imparatorlukları, şu tüm diktatörlükleri şöyle bir göz önünde bulundurduğumuzda Hitler için de aynı şey geçerli, Stalin için de aynı şey geçerli. Olan şeyi olmamış gibi gösterip olmamış şeyi olmuş gibi göstermek, insanların aklına doğrudan doğruya yalanla çelmek, olup bitenleri tüm yönetim ağlarıyla beraber kullanabilmek bize en net haliyle şunu gösteriyor. Eğer kandırmak istiyorsanız, eğer gittiğiniz yol konusunda eminseniz, eğer insanları kümelendirmek istiyorsanız, eğer manipülasyonu sadece tehditle değil de sözel yöntemlerle kullanmak istiyorsanız bu şart. Yalana başvurmak, dedikodu yaymak, insanlar arasındaki ağ kurmak bu kadar aslında önemli. Peki modern dedikodu neden bu kadar şu anda anlamsız bir halde ve sadece kadınların, kızların aslında özellikle genç kızların yaptığı bir şeymiş gibi gözüküyor? Şundan kaynaklı, dedikodu şu anda sönük bir terim gibi gözükebiliyor. Özellikle dedikodu yapan insanlar işte arkadan konuşur, güvenilmez, işte yalanla doludur, ne bileyim işte onlardan söz mü alınır, ona mı inanırsın, onlar yılandır falan gibi böyle sözler var ya. Aslında dedikodu burada temelde sadece Arka planda konuşma değil işte. Yani bu yapılan şey aslında dedikodu bile değil. Sadece bilgi akışının çok daha ucuzlaştırılmış bir hali. Aa işte o ondan mı ayrılmış, bu bununla mı sevgili olmuş? Bu ucuz yöntemlerdir. Genelde zaten ilişkiler hakkında konuşulur. Yani ya da şey işte aa o kadar para mı kazanıyormuş, aa yeni araba mı almış? Yani bunlar olur en fazla ama yeni modern dedikodunun ne kadar güçlü olduğunu göremeyecek kadar aslında sağır konumdayız şu anda. Onu duyamıyoruz artık. Çünkü duyduğumuz şeyler farklı yönlerde. Çünkü sansür devreye girdi. Olan artık olmuyormuş. Ama olan şeylerin gerçekliğini biz tartmak, görmek istiyorsak aramızdaki o özgürlüğü tekrardan aslında ağzımızla, dilimizle yerine getirmemiz gerekiyor. Elinde sonunda basın özgürlüğünden falan bu kadar bahsetmemin temel sebebi de bu zaten. Eğer sen bir arkadaşını kenara çekip de bir insanın dedikodusunu yapabiliyorsan arka planda huzursuz olduğun, gerçekten rahatsız hissettiğin, arka planda konuşmak istediğin ama saklayamadığın, ya saklayabildiğin, ya cesaretinin yetmediği ya da arka planda susturulmaya ihtiyaç duyduğun tüm konularda insan günün sonunda gene kendine aslında burada sorması gereken birkaç tane soruyla meydana geliyor. Ben neden susuyorum? Ben neden konuşamıyorum? Benim aslında konuşmak isteyip de konuşamadığım konular ne? Benim cesaretim yetmediği olaylar ne? Ben ölmekten mi korkuyorum? Yönetim neden bu kadar bana güçlüymüş gibi görünüyor? Benim arka plandaki dinsel korkum ne? Bak, dine dayalı bir yönetim dahi olsa dinin sana gerçekten sunduğu şeyler çok önemli. İsa hangi dönemde şey yapıyordu ya? Bak, gerçekten tarih bilgim sıfırlanmış ha. İsa'nın yaptığı faaliyetleri kayıt altına alındığı bazı yazıtları mesela tekrar tekrar değiştiriyorlardı. Ve bu değiştirme mesela şey muhabbeti hatırlıyorum şimdi. Bereket olayını hatırlıyorum. Mesela sahile vuran balıklar vardı. O balıklar ekmeğe dönüşüyordu mesela. O balıklar ekmek ve şaraba dönüşüyordu. Şimdi hatırladım ha. Oğlum balığı niye yeme? Ha, ateş mi yoktu? <laughs> Şimdi o olayı hatırlayamadım bak. Bir tane kilisedeyken okumuştum. Galiba kilisede okumuştum. Evet, kilisedeyken okumuştum onu. Mesela denizden yoğun miktarda balık vuruyor, tamam mı? Bereket anlamına geliyor bu. İsa'nın bereketi anlamına geliyor. Halk sefalet içindeyken İsa ona balık gönderiyor ve balıklar bir anda ekmek ve şaraba dönüşüyor mesela. Şimdi bu olay garip geliyor değil mi? Balığın ekmek ve şaraba dönüşmesi. Balığı da pişirebilirler. Şimdi aklıma geldi ama bir şey oluyor orada işte. Şimdi ekmek ve şarap. Tamam, tüketilebilir iki gıda ama bak bunu sen yazınsal anlamı değiştirsen ve desen ki mesela ne bileyim pizza ve gazoz. Sen bunu tarih öncesindeyken değiştirmiş olsaydın ve bugünlere gelseydi insanlar şimdi ekmek ve şarap yerine pizza ve gazoz açtığında kendini aç hissedecekti. Onlarla doyacaktı. Onlar dini sembol olacaktı. Şunu söylüyorum. Eğer kaynaklar değişirse, eğer Geçmişi değiştirirsen geleceği kontrol edebiliyorsun. Eninde sonunda kağıt üzerinde herhangi bir taslak varsa ve veriler arasında bir geçiş yapabiliyorsan ve o geçişleri sen geleceğe de aktarabiliyorsan bu yoğun bir güç anlamına geliyor. Dedikodu sadece dediğim gibi sözel anlamda olmuyor. Susan bir beyin, kendini susturmuş bir beyin dedikoduya aç hisseder zaten. İster istemez bunu zihninde tekrarlamaya başlar. Acaba, acaba, acaba. Yazınsal kaynakları değiştirdiğin zaman insanları manipüle edip yeni bir dedikodu yaymış oluyorsun. Dedikodu sadece kulaktan kulağa giden bir şey değil, tekrar söylüyorum. Bu insanlar arasında kandırmaya giden, direkt olarak toplum bir manipülasyon haline getirmek için kullanılan en ilkel yöntemdir ve dedikodu bana göre her haliyle iyidir. Çünkü herkesin kendine ait bir doğrusu varsa ve mantıken kişi kendi özgürlüğü kapsamında bunu yapıyorsa, kendi idealleri için bunu yapıyorsa dedikodu her haliyle iyi, güçlü bir silahtır bana göre ve bu silahı sen ustaca kullanabiliyorsan ağzından çıkan şey sadece bir ilişki üzerine değil de aynı zamanda gerçekten bir yönetim anlamında bir siyaset felsefesi olsun, rastgele anlamda bir tekrardan söylüyorum bunu çok fazla konuştum ama basın hakkında olsun. Bunları yaptıkça aslında görüp görebileceğin en değerli şeylerden bir tanesi olan kişisel özgürlüğünü yoğun bir şekilde yaşadığını farkına varacaksın. Dedikodu yapmak arka planda çok iğrenç bir şeymiş gibi gözüküyor ama herkes kendi değerlerini savunurken zaten çirkinleşecek. O kan böyle iğrendiğin kan kendinden akmaya başladıkça iğrenmemeye başlayacaksın ve bu böyle böyle devam edecek. Hayat bir noktadan sonra ahlaki değerler bütününde sanki yanlışmış gibi gösterilecek ama ahlaki değer denilen şey de insanın içinde yaratıldığı için ve kişisel bir bütün olduğu için de ben ona bir dur deyip kendi değerlerimi tekrardan kurup ona göre yalanlar söyleyip ona göre yanlışlar yapmaya devam ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Basit bir paylaşım olmasını istedim. Yani onun dışında da şöyle dedikodu hakkında söyleyebileceğim en güzel şey bu zaten. Bu biraz da dedikodu yani. <laughs> O şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.